Gece geldi bir koca karı kapıya, yalın ayak, üstü başı toz toprak içinde. Dedi ki Ömer'e söyleyin ki bizim halimizden haberi var mı? Sustu kapıdaki nöbetçi, kadıncağızı tanıyamadı ilkin. Söyleyin halifeye, evde ekmek yok, çocuklar aç, günlerdir bir şey geçmedi boğazımızdan. Halife duydu bunu, koştu ambarına, un çuvalını aldı sırtına. Bırak biz taşıyalım dediler. Hayır dedi Ömer. Yarın Allah sorarsa bu koca karıyı aç bıraktın ey Ömer derse ne cevap veririm, siz mi taşıyacaksınız hesabını? Kuzuyu kurt kapsa bey hüner mi olur? Onu da almalı elde, gezen çoban ne güne durur? Fırat kıyısında bir koyun kaybolsa onun bile hesabı Ömer'den sorulur. Gece vakti indi sokaklara, elinde un, omzunda yük. Kadıncağızın evine vardı sessizce, ocağı yaktı, çorbayı pişirdi bizzat. Çocuklar uykudaydı hala ama kap kap yemek doldu. Sonra gözyaşlarını silip dedi: Allah'ım beni affet, bu kullarına geciktim ben. Sabah oldu, koca şehir uyandı ama Ömer'in sırtı hala ağrıyordu. Taşıdığı unun değil, taşıyamadığı mesuliyetin yükünden. Bir kimseye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsaz. Söyleyin halifeye. Evde ekmek yok, çocuklar aç. Günlerdir bir şey geçmedi boğazımızdan. Halife duydu bunu, koştu ambarına, un çuvalını aldı sırtına. Bırak biz taşıyalım dediler. Hayır dedi Ömer. Yarın Allah sorarsa bu koca karıyı aç bıraktın ey Ömer'den Ömer derse. Halife duydu bunu, koştu ambarına, un çuvalını aldı sırtına. Bırak biz taşıyalım dediler. Hayır dedi Ömer. Yarın Allah sorarsa bu koca karıyı aç bıraktın ey Ömer derse ne cevap veririm? Siz mi taşıyacaksınız hesabını? Kuzuyu kurt kapsa bey hüner mi olur? Onu da almalı elde, gezen çoban ne güne durur? Fırat kıyısında bir koyun kaybolsa onun bile hesabı Ömer'den sorulur. Gece vakti indi sokaklara, elinde un, omzunda yük. Kadıncağızın evine vardı sessizce, ocağı yaktı, çorbayı pişirdi bizzat. Çocuklar uykudaydı hala Ama kap kap yemek doldu. Sonra gözyaşlarını silip dedi: "Allah'ım, beni affet, bu kullarına geciktim ben." Sabah oldu, koca şehir uyandı. Ama Ömer'in sırtı hala ağrıyordu. Taşıdığı unun değil, taşıyamadığı mesuliyetin yükünden. Bir kimseye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsaz. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsaz. Sabah oldu, koca şehir uyandı. Ama Ömer'in sırtı hala ağrıyordu. Taşıdığı unun değil, taşıyamadığı mesuliyetin yükünden. Bir kimseye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara